Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir mukbang'le daha karşınızdayım. Ablam aşağıda noodle'ımı yap noodle'ımızı yapıyor çünkü yanımda
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> yanımda yazlık arkadaşım Ecrin var. Biz yazlıktan arkadaşız arkadaşlar. O yüzden birlikte mukbang çekmek istedim. Dediğim gibi yazlıktaki arkadaşlarımdan siz- e, size bolca bahsetmiştim. Şu anda aşağıda Ecrin'le yememiz için ablam noodle'ımızı yapıyor. Onun yapım aşamasını çekmek istedik. Ee, şimdi Ecrin'le önce onun yapım, aş- yapım, yapım aşamasına bir bakalım.
Evet yapım aşamasına gidelim.
Ondan sonra mukbang'imize geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu anda paprika biberimizi yeşil biberlerimiz kavruluyor.
Sotelendiler. Şimdi daha önce ızgaraladığım tavukları da içine ekliyorum. Kızlara böyle kendimce bir noodle yapacağım.
Arkadaşlar şimdi noodle'larımızı haşlamak için suya koyuyoruz.
Aynı tavada sotelediğim sebzelerimi ve tavuklarımı bir kaseye aldım arkadaşlar. Tavayı hiç yıkamadım çünkü lezzeti orada zaten dibinde. Noodle'larımı koydum içine. Ee, birazcık tuz attım ben lezzetli olsun diye biraz tuz atıyorum. Ee, ardından şimdi altını açacağım. Haşlamaya başlayacağım. Bu arada burada da şöyle bir baharat karışımı yaptım. Hem noodle paketlerinin içerisinden çıkan e, baharatlar hem de kendim işte pul biber, kekik vesaire bazı baharatlar ekledim. Şimdi noodle'lar haşlansın. Buluşurken, buluştururken görüşürüz.
Evet arkadaşlar şimdi noodle'larımız pişti.
Yarı yarıya noodle'larımız pişti arkadaşlar. Piştiği için artık size gösterdiğim baharat karışımını şöyle bir üzerine gezdirip şimdi de daha önceden sotelediğim sebze ve tavuk karışımlarını ekliyorum.
Of of of. Oh nasıl güzel koktu.
Şöyle bir karıştırıyorum.
İyice harmanlıyoruz. Ecrin'e konuşsun acımadı.
Merhaba arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kokuyor.
Tamam. Şimdi artık mukbang'de görüşürsünüz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ecrin'le olan Mukbang'ime hoş geldiniz. Ecrin biliyorsunuz ki yazlık arkadaşım ve bugün onunla birlikte öne de uzatalım. Şöyle güzel ablamın yaptığı önceki e, parça videolardan da gördüğünüz gibi tarifiyle beraber ablamın yaptığı noodle'ı yiyeceğiz.
Ellerine sağlık Merve abla.
Afiyet olsun şimdiden. Umarım beğenirsiniz.
Ben tabii ki her zaman gibi chopstick'le Ecrin'le çatalla yiyecek.
Ecrin benim gibi. Ecrin şu an benim yerimi asla aratmıyor.
Öncelikle karıştırıyoruz. Çünkü taze soğanı var şeyinde hmm, üstünde.
Evet iyice karıştırın bakalım. Üzerine sadece videolardan ek olarak hani yapım aşamalarına ek olarak sadece üzerine ince kıyılmış taze soğan ekledim.
Ben başlıyorum hemen o zaman.
Hadi bakalım.
3, 2, 1.
Normalde Ecrin çok fazla noodle yiyen bir insan değil. O yüzden bakalım inşallah beğenir. <laughs> Baharatı falan bunun e, <laughs> karıştırdım bakalım.
Çok güzel olmuş Merve abla. Ellerine sağlık.
Daha yutmadın yalancı.
Hayır.
Yuttum yuttum.
Afiyet olsun. Bol bol su içersiniz.
Ben tepkimi verebilir miyim bir noodle gurmesi olarak?
Heh.
Ver.
Bence çok güzel olmuş.
Ama fazla tuzlu değil. Dediğim gibi.
İyi bari.
Fazla tuzlu değil ama biraz daha az olsa iyi olurmuş.
Neden biliyor musunuz? Çünkü baharatının kendi içerisinde tuz var ya. Ben ekstra bir de haşlarken falan da noodle'a tuz atıyorum. Çünkü resmen kendi damak zevkime göre yaptım. Çünkü ben tuzlu seviyorum.
Bu arada şey biz arkadaşlar böyle kıpkırmızıyız çünkü havuzda 5 saat oturduk güneşin altında.
Arkadaşlar biz noodle'a daldık. Evet. Görmemiş gibi amele gibi yandık sonra. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar 3 ay buradalar ama yine de havuza gittikleri zaman 3 saatten önce gelmiyorlar. Bugün bile Eylül mesela 3 saatte geldi. Ecrin daha fazla durdu. <laughs> Bundan önceki günlerde zaten 5'er saat 5'er saat sonra sonuç böyle işte <laughs> arkadaşlar.
Amele gibi yandık yani sonuç.
Yüzümüz o kadar acıyor ki.
Hmm.
Yananı gör Allah.
Sadece yüzümüz mü peki? Kollarımız, gö- göğsümüzün üstü, buramız.
Buralar.
Her yer. Gülesim geldi.
Neden? Hadi yiyin yiyin. Hadi.
Hadi. Hadi biz de alalım.
Tabaklar bitecek.
Ben tabağımı bitiririm zaten.
Bu ne ya? Gülme. <laughs> Gülmeyen yanıyor mu? Ne bu challenge mı? <laughs> Herkes kopacak izlerken. Al aşkıma. Peçeteyle Al, rahat et. İlk defa mukbang çekiyor kız. Gülme. Olabilir.
Ay. Gözümden yaş geldi. Çok güzel bir video olacak.
Nasıl tanıştığınızdan bahsettiniz mi? Hadi o zaman şimdi nasıl tanıştığınızı anlata anlata noodle'ınızı yiyin bakalım.
Eylül çok usta. Ben unuttum tabii nasıl tanıştığımızı. Başla sen.
Arkadaşlar öncelikle e, tabii ki siteye geldiğimizden beri havuzu var. E, ilk biz havuzda tanıştık. Kafamız çarpıştı dibinde, suyun dibinde.
Demek ki ikiniz de gözünüzü açmadan yüzüyorsunuz.
Hmm.
Hı hı.
Ben hep açardım ve gözüm bozuldu. Aslında hiç sağlıklı değilmiş arkadaşlar. Buradan da söyleyeyim. Klor gözü bozuyormuş. Ee, şey yani gözünü açıyorsa açıyorsanız siz de benim gibi gözünüzü bozar.
Benim gözüm yanıyor ama havuzun içinde. O yüzden açmıyorum.
Benim yana yana ben açtım yıllarca gittiğimiz hep tatil yerlerinde, otellerde. Ondan sonra ne oldu? Gözüm bozuldu. Şu an 4 numara gözüm.
Hmm.
Gözlüklüyüm ben.
Çok zararlı ama.
Evet.
Evet çok zararlı.
Ben hiç açmıyorum. Genelde açmıyorum yani arkadaşlar.
İşte açmadığınız için kafalarınız tokuşmuş.
Bir de zaten küçüğüz arkadaşlar. Bu arada biz 4 senedir arkadaşız. 4 sene önce zaten çok küçüktük. Kafamız pat diye.
Vurmuş ve öyle tanıştık.
Bir de Ecrin'i zaten Eylül'ün yakın takipçileri tanırlar. Arkadaşlarımı trolledim adlı videoda aradığı arkadaşlarından bir tanesi Ecrin'di.
Onu da trollemiştim.
Hatta bazıları şey yazdı altına işte Ecrin'in tepkisine bayıldım falan yazmış. O Ecrin bu Ecrin işte.
Ecrin benim fav demişler.
Bu arada şey hmm, Eylül'ün de kanalında ilk defa bir arkadaşı e, konuk olmuş oldu. O da tevafuk oldu. Çünkü ben evde dedim ki ya işte noodle yapalım kızlar dedim. Hadi siz de mukbang çekin madem öyle dedim.
Ani karar verdik.
Değerlendirelim. Ani oldu.
Ani karar indi böyle.
Diğer arkadaşlarıyla da video gelecek inşallah. Yazlıkta çünkü birbirinden tatlı arkadaşları var. Hepiniz beraberken inşallah sizin de bir videonuzu çekmek istiyorum.
İnşallah. Zaten arkadaşlara bolca demiştim Ecrin'le, Almina'yla, Asma'yla. Herkese foto, e, video gelecek ben anlam.
Hı hı.
Hmm.
Şimdi ben ilk defa bir YouTube videosuna konuk olduğum için arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Demin çok komikti ya. <laughs> Aklımıza geldikçe açar açar güleriz biz bunu. Yarım saat güldük ya.
Siz artık bunu çocuklarınıza bile izletirsiniz.
Evet.
YouTube'a atılacağı için YouTube'da kaybolmuyor çünkü. Hesabını kapatmadığı müddetçe çocuklarınıza bile izletirsiniz. Bak benim çocukluğum buydu. Bu da arkadaşımdı.
O kadar komik ki.
Demin yaptığım hareketi gördün mü?
Mm-mm.
Dilimle koparmaya çalıştım.
Biri işte şey yazmış. Sen chopstick'le yemeyi başaramıyorsun. Yeme. Eylül de bir tane videosunda şey yapıyor. Chopstick'le yeme dediğiniz için chopstick'le değil çatalla yiyeceğim deyip gidip yine chopstick'i alıyor. Herkes anlamayanlar da altına şey yazmış. Çatalla yiyeceğim deyip chopstick'le yedin. Bu da açıklama yapıyor. Ya arkadaşlar orada ironi yaptım. Niye anlamıyorsunuz diye.
Arkadaşlar gerçekten Eylül gerçekten chopstick'le yemeği başarabiliyor ama ben tutamıyorum bile.
Bir
Ben de
O yüzden
denesene.
tutamıyorum.
Dene diyeceğim. Şu an ben kullandım.
o yüzden çatalla.
Hiç başaramıyorum.
Demin nasıl güldük ya? <laughs> Hiç durmadan <laughs> diye kaldık burada. Arkadaşlar bu arada e, sitemizde çok seviyoruz. Şaka maka. Gerçekten.
Evet geçen sene pandemiden dolayı havuzumuz kapalıydı. Ama bu sene açıldığı için bugün üçüncü günü değil mi? Havuzun açılmasının.
Hmm.
Üç gündür beş saattir havuzdayız. Her gün beş saat havuzdayız biz.
Belki daha fazla da olabilir.
Ben daha sezonu bile açmadım arkadaşlar. Zaten havuza da bu sene pek girmeyi düşünmüyorum herhalde. Girmem. Denize giderim. Takipçilerinin birçoğu zaten tatile çıktı. Eylül. Hep yazıyorlar altına. Ben de yazlığa gidiyorum. Ben de tatile gidiyorum. Tam tatil sezonu ya. Yaz sezonu olduğu için herkes gidiyor.
Yer misin artık?
Yiyorum.
Elim böyle arkadaşlar alıyorum.
Hanım hanımcık yiyor kız senin gibi mi? Sen tam bir mukbangersın. <laughs> Hapur hapur. Bu arada arkadaşlar sonbahar gibi e, yani sonbahar mevsimlerini herhalde biliyorsunuz. Saymama gerek yok herhalde. Hemen altına yazmayın ne zaman ne zaman diye lütfen. Sonbahar gibi yani Ekim gibi falan böyle. Ekim Kasım gibi. E, Eylül'e bir mikrofon almayı düşünüyorum İstanbul'a döndüğümüzde. O zaman belki çeşitli ASMR videoları da gelebilir.
Mukbang farklı bir şey, aslında farklı bir şey. Bunu bilmeyen de var açıklayalım.
Evet, evet. Bir de şey söylemek istiyorum buradan. Eylül'e bir tane video çekiyorduk biz. Neydi o? Ee, linçler şey e, kötü yorumları linçledik videomuzda.
Eylül'le ikimiz biz boş bulunup tamam mı? Her insanın boş bulunma hali vardır. Boş bulunup şey demişim ben. Eylül'le öyle konuşmuşuz. ASMR dememişiz de ASMR demişiz tamam mı? ASMR videosu dediğimiz için Allah'ın bazıları altına şey yazmış. İşte daha ASMR demeyi bilmiyorsunuz bilmem ne.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? ASMR mıdır? Onu ilk defa Merve abladan diyorum çünkü ben ASMR diyorum.
Değil mi?
O da aynen.
Ya birçok insan ASMR diyor.
Asmir.
Kaldı ki kaldı ki aynı aynı şey bu tartışma işte videodan önce Ecrin'le de konuştuğumuz gibi şeyde de var.
Asmar.
Mukbang mı, mukbang mi?
Aynen. Evet.
Yani e, Hatice'ye değil neticeye bakın arkadaşlar. Bu işi iyi yapabiliyor mu yapamıyor mu? Ona bakın şimdi altına ne? Yapamıyor. <laughs> Yazacaklar altına şimdi. Ben öyle dedim ya yapamıyor.
Tabii çekemeyen de var arkadaşlar. Yani bırakacaksınız kendi kendine. Ne diyeyim kuduruyor mu diyeyim. Kendi kendine yapıyorlar bir şeyler.
Öyle mi? Her yerde var çekemeyenler.
Hmm.
Sağımızda solumuzda değil mi? Her yerde varlar. Ama ilk de onlar izliyor. Her şeyden de haberleri var.
Hmm.
Laf atarken bile videolarla laf atıyorlar.
Selam.
Onlara selam bile demiyorsun bundan sonra zaten sen biliyorsun. Kıskançlara hiç geçit yok. Onlar istediklerini vermeyeceksin. Kara tut.
Hmm.
Şey var ya bir tane WhatsApp'taki ım, emoji. Chopstick'le böyle şey kaldırıyor. Onun gibiydi demin aynı.
Chopstick'te ne yapıyor? Ben o, o, o emojiyi bilmiyorum. Emoji.
Emoji var ya chopstick emojisi. Bir tane kase var altında. Kaseden kaldırıyor böyle noodle'ı. Ona benzedi aynı.
Bilmiyorum. Sessizlik. <laughs> Sessizlik sürüyor arkadaşlar. Arkadaşlarla mukbang'e devam ediyoruz. Benim tabağımın dibinde kalan. Arkadaşlar dibinde kalan bakın. Ecin göster.
Hmm, Ben de bu kadar kaldım.
Ece normalde pek alışkın değil ya.
Bende yine bir ton var.
O yüzden belki sevmiyor da olabilir.
Ya ben noodle aslında yani olsa yerim ama olmasa da aramam.
Evet anladım. Aynı benim gibi. Ben de aramam.
Hı hı.
Spagettiyi daha çok <laughs> seviyorum. Buradan şimdi noodle sevenlerin hepsini linçleyeceğim. <laughs> Spagettiyi daha çok seviyorum.
Noodle büyüktür her şey.
Salçalı. Hayır, salçalı makarna.
Domatesli, salçalı, yoğurtlu.
Evet.
<laughs> Aşkım.
Evet.
Ben de işte damak zevki. Eylül uzak doğu mutfağına yatkın demek ki.
Aynen.
Ben uzak doğu mutfağının her şeyini yemek istiyorum.
Böyle dediğine göre İstanbul'a döndüğümüzde sushi deniyorsun.
Aa.
Yapacak bir şey yok. Denemem denemem diyordun. Çiğ balıkçı. Şey yazıyorlar altına pişmişini dene. Pişmişi sushi gibi olmaz ki. Çiğini deneyeceksin somonlu.
Hmm.
Maki. <laughs> Yakın zamanda sushi deneyip beğenmemiş bir insan olarak Ece'nin yüzü.
Ece, arkadaşlar Ece'nin babası bir şef. Ece'nin babası bir şef. Evde yapmıştı sushi. Anlatsana.
Arkadaşlar çok böyle övüyorlardı. Ben de yani denemedik biz de. Ben hiç beğenmedim. Ama damak, damak zevki yani.
Aynen.
Beğenen var.
Ben de beğenmemiştim.
Hmm.
Ay şöyle bir sushi olsa ay sushi sipariş eden falan diyorlar ya mesela hiç anlamıyorum öyle insanları.
Ay 7-24 sushi yerim ben. Hele o hava atan atmaya çalışanlar var ya.
Bir de ben çok övdükleri için bakmışım ama bence güzel değil.
Bence de değil.
Ben daha önce hiç sushi yemedim. Ablam bir kere küçükken ağzıma vermeye çalışmış. Hemen tükürmüşüm. <laughs> Allah kahretmesin. Keşke o anda deneseydim.
Küçüklükten beri biliyormuş.
Evet.
Videonun gülme sahnesinde biz de çok güleceğiz izlerken büyük ihtimal.
Böylesiniz. Aşağıda Aa, eğer arkada yansıma çıkıyorsa ben bile varım <laughs> videoda. Var mı yansıma?
Yok aslında var mı? Ben göremiyorum.
Eylül'ün arkasındayım tam.
Yok.
İnşallah yoktur.
Arkadaşlar kasenin dibinde kalmış.
Eylül çoktan bitirdi bile.
Çok lezzetli olmuş ama
Afiyet olsun.
Hı hı.
böyle ağır noodle'ları sevmeyenler bu tarifi denemesinler. Ama çok güzel olmuş gene de.
Zaten yapılışını kısa olarak öne koyduk biz.
Sadece üstüme toprak atmadı. Gömdü ama toprak atmadı.
Hmm. Çok güzel olmuş ama ağır sevenler.
bir daha ister misin? Şu, şu noodle'ı benden bir daha abla bir yap yiyeyim der misin?
Ben derim aslında güzel olmuş.
Lak lak Eylül boşuna konuşma. Bu arada arkadaşlar toplumumuzun bilinçlenmesi lazım. E, şey Ecrin çok güzel işaret dili konuşuyor. Mesela bize anne seni çok seviyorum der misin?
Diyeyim.
Evet. İnşallah bir gün herkes işaret dili bilir diyelim.
Tabağı al.
İnşallah.
Hadi söyle. Anne seni çok seviyorum de bakalım.
Anne seni çok seviyorum.
Bak ne kadar güzel, ne çok güzel bir şey söyledi. Hem de işaret dili bildiğini e, buradan duyuralım. Yani sizin yaşınız ufak ol- olabilir ama işaret dili öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar Ecrin gibi erken yaşta öğrenebilirsiniz.
Bir de şey arkadaşlar YouTube'da yazılınca işaretlerini orada öğreten öğretmenler var. Oradan da öğrenebilirsiniz.
Evet çok güzel. Buradan da bir e, bilinçlendirme yapalım.
Evet.
Aynen.
Ecrin noodle'ın bir çatal, iki çatalı kaldı. O da bitirdi yani.
Neden?
Evet arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, yorum yazmayı unutmayın.
İnşallah sizi güldürebilmişizdir.
İnşallah videoyu izlerken eğlenmişsinizdir.
Kesin o kesin. Ee, Ecrin'i sevdiniz mi? Yorumlara yazın. Ee,
Diğer arkadaşlarla ne tarz videolar çekebiliriz? Yani çekebilirsin.
evet içerik yazın. Arkadaşlarımla ne tarz videolar çekebilirim.
Fikir olsun diye.
Aynen.
Hangisini çekebilirsek.
Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza, videomuza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bir dakika gel kalbini bitir böyle.
Hoşçakalın.